Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere fiber kablo nasıl çekilir detaylı olarak anlatacağım. Evet bakın fiber kablomuz bu. Ürünümüz bu şekilde. Evet bakın böyle bir cihazla fiber kablomuzu takabiliyoruz. Bakın cihaz bu şekilde. Şimdi ilk açılımını yapıyoruz. Evet cihazı açtım şimdi bu şekilde. Evet şimdi kablolarını çıkarıyorum. Evet bakın bu şekilde poşetinden çıkardım. Patch panele tabi ekliyoruz. Uçlarımızı sonlandırıp patch panelde bitireceğim. Evet bakın makas yardımıyla düz bir şekilde kesiyorum fiber optik kabloyu. Tabi fiber o şöyle kısaca ondan da bahsedeyim. Dünyanın en hızlı internet olarak belirtiliyor fiber kablo. Işık hızında veri aktarımı sağlıyor. Evet ucunu bakın siliyorum. Çünkü içerisinde cam bulunduğu için veri akışını bunun içerisinden gerçekleştiriyor. Tabii diğer cat kablolarına göre daha hızlı veri aktarımı sağlıyor. Daha az maliyetli, daha dayanıklı. Evet bakın ucunu düz bir şekilde makasla kestim. Cihaza yerleştirdim. Bu şekilde. Pardon, diğer tarafa koyacağım. Bu şekilde yerine koydum. Şimdi patch panelden gelen kablo ile bunu sabitleyeceğim. Birbirine kaynak yapacağız. Bunun için makineye yerleştireceğim. Ucunu tam düzeltmemiz gerekiyor kaynağın daha sağlam olabilmesi için.
Evet, sildikten sonra bakın bu sağlam oldu, tuttu orası. Şimdi aynı şekilde diğer ucunu karşısına koyacağım. Bu sayede kaynak yapmış olacağım ürünü. Fiber kabloyu. Burada patch panel'e topluyorum. Buradan sonra switch aracıyla Ethernet'e çıktısını sağlayabiliyorum. Evet, bakın. Yine burada makas yardımıyla düz bir şekilde kesiyorum. Evet, bakın tam karşısına burada yerleştirip üstü kapağını indirdim. Tekrar kapattım. Burada cihaz üzerinden kaynak olması için süreci başlattım. Evet, bakın. Evet. Kaynağın soğuması için hemen üzerindeki plastiğini tutması için hemen buraya koyuyorum. Evet, bakın. Bu şekilde biraz bekledikten sonra hazır hale gelmiş oluyor kablom. Evet, bu şekilde hazırlamış olduk ürünümüzü. Şimdi hemen diğer kabloya geçeceğim. Onu da yine biraz önce yapmış olduğum işlemlerin aynısını yapıp tüm kabloları kaynak yapacağım birbirine, fiber kabloları. Evet, işlemimiz bu şekilde tamamlamış olduk.